Mevlana Hazretleri ne diyor bakın ilk zamanlarda.
Evet.
Biz diyor musikiyi haram kabul ederiz. O ilk zamanlar tabii Mevlana olmadı. Molla Celaleddin diyelim. O devirler. Yani o devirde sayısız medreseden çıkıp da molla olan adamlardan birisi.
Evet.
Daha Şems'le tanışmamış. Yani aşkı bilmiyor. Biz diyor musikiyi haram kabul ederiz diyor o zamanlar. Şiire ise hiç yanaşmayız. Bu bir hafifliktir diyor. Biz ilim erbabıyız. Şiir ise böyle muallakta bir şeydir. Bir şeyler söylersin. Böyle esrarlı kapıları zorlamaya çalışırsın. Ne yaptığın belli değildir gibi bir bakışı var. Ne zaman ki Şems'le tanışıyor, o zaman musikiler gırla gidiyor, şiirler satır satır dökülüyor.
Hmm. Değil mi?
Niye? Çünkü aşk girdi işin içine.
Evet. Evet.
Aşk kapısı açıldığı zaman o ilim kifayetsiz kalıyor. Bu defa aşka yöneliyor. Dolayısıyla şiire bir kapı açılıyor mecburen.
Hmm.
Böyledir yani. Önce öyle bakan Molla Celaleddin, sonra Mevlana Hazretleri olunca böyle oluyor.
Hmm.
Aşk olmadı mı şiir olmaz zaten.
Evet. Evet.
Yoksa teknik bir meseleye diyelim ki bir motorun çalışması. Buna şiir yazılmaz yani. Bununla şiir bir araya gelmiyor.
Hmm. Nazım Hikmet yazmış ama. <laughs> Buna benzer meselelerde.
Nazım yazar. O yazar sadece.
Neydi? Turum bir şey var. Bir şiiri vardı.
Makineleşmek
Makineleşmek istiyorum.
Aynen,
istiyorum.
Ah Nazım ah.
makineleşmek istiyorum.
Yani bu memlekette ne insanlar şişirildi ya. Onlardan biri de Nazım'dır. İnşallah hayat, kader bunlar hep yerli yerine oturtur da.
Evet.
Ya hep her şeyin ulvisinin bilinmesi gerekiyor ama.
Hmm.
Ulvi şiir bilinmeden Nazım'ın şeyi ne çapta olduğu anlaşılmaz.
Hmm.
Herkes bir şey söyler. Ben Nazım'ın şiir kitabı var, evde duruyor. Zaman zaman bakıyorum. Yani hoşuma giden ne bir mısrası oluyor ne bir şiir oluyor.
Hiç mi yok Atilla abi senin nazarında?
Ya ben beğenmiyorum ya.
Hmm. Mesela en üstün dediğin şiiri?
Üstad şunu söylediği halde beğenmiyorum.
Evet. Hmm.
Ya Nazım'ın kendine has bir kumaşı vardır ama o da fikirden nasibi yoktur. Şiirin kalitesi de ortaya koyamaz. Kendine has bir kumaşı vardır vesaire. Hafiften böyle minicik bir müspet taraf göstermekle beraber Nazım'dan adam olmaz diyor üstad. Ya ben onu da görmedim.
Hmm.
Üstadın gözü olmadığı içindir belki. Bilemiyorum.
Hmm.
Ya beğenmedim, bilmiyorum yani. Hoşlanmadım.
Delikanlım iyi bak yıldızlara şiir beğenmedin mi Atilla? <laughs>
Mahmut abi çok basit ya.
Değil mi? Aynen.
Çok sıradan. Güzel söyleyiş bambaşka. Eskilerdeki o aşk, şevk, heyecan bambaşka. Üstadın fikir anlayışı bambaşka. Fakat Nazım, bilmiyorum, hiç bana hitap eden bir tarafı yok Nazım'ın.
Evet. Ya ben beğendiğim için değil ya, yanlış anlama.
<laughs> Mahmut abi ya gizli gizli alkışladı da biliyoruz.
<laughs> Sadece senin düşünceni öğrenmek istiyorum ya.
<laughs>
<laughs> Yok yok, öyle şey yok.
Ya bir defa komünist adam. Komünizmadan, materyalizmadan ulvi şiir çıkar mı?
Evet, aynen. Çıkar.
Ya şiiri bilen adam otomatik olarak çıkmaz demesi gerekir. Ya mücerret meselelerle alakalıdır bu şiir meselesi. Şiir mevzu. Şiir mevzu mücerret meselelerle alakalıdır. Sen bir materyalist adamsın, şiirle meşgulsün.
Hı.
Senin hiç yazmaman lazım.
Evet.
Çünkü o saha o oraya uymaz yani.
Hı.
O malzeme mücerret şeyler için. Hani Üstad tenkit ediyordu ya, adam şehit kelimesini almış kullanıyor.
Yani.
Demokrasi şehidi, helikopter şehidi, bilmem ne şehidi, basın şehidi. Ya diyor bu şehit kelimesinin bir manası var sadece. O da Allah için canını verenlere denir. Tamam da sen madem kendi davan için ölenlere bir isim vermek istiyorsun, o zaman biraz şahsiyetli davran da kendi kendine bir isim üret. Sen İslam'ın öz kelimesini niye alıp da kendi kendine kullanıyorsun? O onu karşılamıyor ki.
Evet.
Nazım'ın işi de şiir onu karşılamaz aslında da. Öyle işte zamanımızda her şey bozuk gidiyor zaten.
Hı.